Geçtiğimiz hafta bir kongremiz oldu. Trabzon İl Kongremiz. Oradaki konuşmamız ve son süreçteki bütün siyasi eleştirilerimiz herhalde birilerini çok rahatsız etti. Birilerinin tekerine çomak soktu ki hemen böyle enteresan haller yaşamaya başladık. Hakkımızda bir soruşturma açılmış. Muhtemelen kendi aralarında belki de konuşuyorlardır. Korkutabilmiş miyizdir? Tek bir şey söyleyeyim. Biz korkuyu Kerbela'da bıraktık.